Yağmur, şehrin sokaklarını sırılsıklam ederken, Mihri ve Melda kafede, masanın iki ucunda oturuyor, birbirine kilitlenmiş gözlerle. Mihri, telefonundaki mesajı sıkıca tutuyor, Melda her şeyi kocasına anlattı. Mihri, sesi titrek, bunu sen mi yaptın, Melda? Kocana her şeyi anlatıp beni suçlu mu gösterdin? Melda, öfkeyle masaya vuruyor, bu Davut'un oyunu. O mesajı o gönderdi, anlamıyor musun? Mihri, başını sallıyor, gözleri doluyor, artık kime inanacağımı bilmiyorum. Melda, Mihri'nin elini yakalıyor, sesi kararlı, bana inan. Davut'u bu gece bitirelim. Davut, arabasında, kafeyi izlemeyi bırakmış, şehrin dışındaki terk edilmiş bir depoya doğru sürüyor. Telefonunda yeni bir ses kaydı var, Melda'nın, Mihri'ye, Davut'u sevmiyorum, dediği anın kurgulanmış bir versiyonu. Kendi kendine gülümsüyor, bu, Mihri'yi kıracak. Depoya varıyor, arabadan inip bir masaya zarflar, fotoğraflar ve sahte mesajların kopyalarını diziyor. Bir planın son parçalarını yerleştiriyor gibi. Telefonuna bakıyor, Mihri'den mesaj, neredesin? Konuşmamız lazım. Davut, cevap yazıyor, depoda. Gel, yalnız. Melda'ya da yazıyor, Mihri her şeyi biliyor. Depoya gel. Mihri, kafeden çıkıyor, Melda arkasından koşuyor, nereye gidiyorsun? Mihri, dönüp bakıyor, sesi sert, Davut'la yüzleşmeye. Sen gelme. Melda, ısrarcı, yalnız olmaz. O tehlikeli. Mihri, Melda'yı itiyor, sen de tehlikelisin. Ama Melda pes etmiyor, taksiye binip Mihri'yi takip ediyor. Şehir ışıkları yağmurda bulanıklaşırken, iki kadın ayrı ayrı Davut'un tuzağına doğru ilerliyor. Kamera, Mihri'nin kararlı yüzüne, sonra Melda'nın endişeli bakışlarına kayıyor. Depoda, Davut, loş ışığın altında bekliyor. Masada sahte kanıtlar, Melda'nın kocasına yazılmış gibi görünen bir mektup, Mihri'nin Davut'u tehdit ettiği sahte bir ses kaydı, ikisinin de suçlu görüneceği fotoğraflar. Kapı gıcırdıyor, Mihri içeri giriyor, ıslak saçları yüzüne yapışmış. Bu mu son oyunun, Davut? Diye soruyor, sesi öfkeli ama kırılgan. Davut, gülümsüyor, oyun mu? Gerçeği gösteriyorum. Melda seni sattı.
Mihri, masadaki kanıtları görüyor, mektubu okuyup yere fırlatıyor, yalan. Hepsi yalan. O sırada Melda kapıda beliriyor, nefes nefese, Mihri, ona inanma. Davut, ikisine de bakıyor, sakin, ikiniz de buradasınız. Güzel. Şimdi her şey açıklığa kavuşacak. Masadan bir ses kaydedici alıyor, oynatıyor, Melda'nın, Davut'u sevmiyorum, seni kurtaracağım, dediği sahte kayıt. Mihri, Melda'ya dönüyor, gözleri alev alev, bu sen misin? Melda, şok içinde, hayır. Bu sahte. Ama Mihri, Melda'ya doğru bir adım atıyor, elini yumruk yapıyor.
Davut, geri çekilip izliyor, yüzünde zaferle karışık bir gülümseme. Ama o anda depoda bir gölge beliriyor, kimse fark etmiyor. Kamera, gölgenin elinde bir zarf tuttuğunu gösteriyor, içinde yeni bir fotoğraf, üçünün şu anki anı, depoda. Gölge, zarfı masaya bırakıp kayboluyor. Mihri, Melda'ya bağırıyor, beni sattın. Melda, savunmada, o seni sattı. Bizi sattı. Davut, araya giriyor, durun. Bakın, zarfı işaret ediyor. Üçü de dona kalıyor, zarfı açıyorlar. Fotoğrafı görünce nefesleri kesiliyor, bizi kim izliyor? Deponun ışıkları titriyor, bir gürültü yankılanıyor. Davut, ilk kez kontrolü kaybediyor gibi, ama hala gülümsüyor, yeni bir oyuncu mu? Mihri ve Melda, birbirine bakıyor, aralarındaki düşmanlık bir an için kayboluyor. Kamera, üçünün yüzlerine, masadaki fotoğrafa, sonra depodaki gölgeye kayıyor. Ekran kararırken, fonda bir kalp atışı sesi yükseliyor. Sezon sonu yazısı, oyun yeni başlıyor.